Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar. Evet, şimdi yepyeni bir video ile karşınızdayız. Şu an arkadaşlar oteldeyiz. Antalya Belek'teyiz. 15 tatilindeyiz. Evet, eğleniyoruz ve her zaman otele gittiğimiz zaman saklambaç videosu çekiyorduk. Evet, dedik ki bugün de çekelim unutmadan. Biraz saatimiz geç oldu ama umarım görüntü güzel olur. Evet, anlat bakalım Melindacığım.
Şimdi anne yasaklı olan yerlerimiz var. İlk onları söyleyeyim.
Tamam.
Şu arkada gezelim.
Tuvalet var mı?
Küçük dolaplar yasak. Oralar çünkü tehlikeli ama tuvalet, banyo serbest. Bak burada.
Bu dolap, anne bu dolap yasak.
Evet, çünkü o küçük çekmesi ama yanındaki bak serbest Artun. Bak arkadaki valizin üstüne falan basmak yok, tamam mı?
Anne bir de bu da yasak. Anne.
Tamam, bir dakika. Önce gel buraya gösterelim anneciğim. Burada her yer serbest. Balkon da serbest. Balkon diğer taraftan çıkabilirsiniz. Zaten bunların çekmecelerin içine giremezsin. Onlar çok küçük. Tamam mı?
Ben giririm.
Hah. Sen girersin. Nasıl gireceksin o kadar oraya?
Şimdi burası da yasak.
Ama nefes alamam.
Yani oraya da girebilirsiniz, girebilirsiniz ama bilmiyorum, küçük birazcık.
Bakayım. Yok o çok küçük.
Buradaki tuvalet, banyo da serbest.
Serbest.
Evet, sobe yatağımız neresi olsun Melinda?
Anne bak.
Sobe alanımız burası olsun.
Orası mı olsun?
Anne bak.
40'a kadar sayalım.
Anne. Bence sobeleme yeri olmasın.
Anne bak.
Ama bir olması lazım.
Hayır, direkt bulunca sobelemeyelim.
Anne evet ya bence de.
Bulduk diyelim.
Öyle mi olsun? Aa, saklambacı yeni bir versiyon.
Lütfen.
Kız öyle olur mu?
Buldum.
Anne biraz ama bence hayır ya. Ebelemeceli oynayalım.
Ya.
Hani böyle yakalıyormuşsun gibi falan oluyor ya, böyle koşa koşa. Gördüm diye. Ben önce gideceğim, ben önce gideceğim diye.
Ya.
Tamam, senin kralım ya, öyle yapalım. Tamam. Tamam.
Evet.
Ay şey neydi bu, Pembe Panter de oynasın mı bizimle?
Evet.
Hı?
Anne, onun
Arkadaşlar.
Evet.
altı.
Baba
Anne Kuğu da oynasın.
Ha, kuğucuklar da oynasın.
Kuğu.
Anne.
Anne kara panterdi bu, bunun arabası.
Oh, evet.
Kara panter bunun. Bu da kara panterin yavruları.
Evet. O Pembe Panter madalya takmış.
Evet.
Ne madalyasıymış o? Ne kazandı? Neyin şampiyonu olmuş bu?
Sandalye kapmaca.
<laughs> Sandalye kapmaca yarışması.
Aslında ben kazandım ama ona verdim.
<laughs> Evet. O, ama bu balonu da abi sana verdi.
Ben son
Evet.
Evet.
arkadaş.
Çünkü gözünü kapattı. Kime ne denk gelirse dedi.
Şans oldu.
Evet. Pembiş panter sana çıktı. Melina'ya da çok güzel kuğu.
Arkadaşlar bugün Brawl Stars'ta yeni karakter
Bir de iki tane çiçek.
Arthur'a da motosiklet böyle çok güzel
açtım bu.
Anne,
bir.
Ay bir dakika.
anne iki tane çiçek.
Evet, iki tane dişçi.
Ay bir şey demek istiyorum. Bugün Bo'yu açtık. Yani karakter olarak ben
Oh.
Ben açtım anne.
Bo'yu açtım. Artun açtı.
Ha.
O yüzden yorumlara Bo kalp yazın.
Evet. Evet. Melinda'nın şanslı günüydü bugün. Hem şampiyon oldu hem Bo çok önemli bir karakter herhalde, ben bilmiyorum.
Benim bu yılbaşı anne.
Ben biraz
Anne.
Hı.
ama güzel.
Bak bu var ya.
Evet.
Benim yılbaşı kostümü de var bu oda.
Hı. Tamam.
Anne bende de Spike'ım var.
Bende de Griffin var.
Oh oh oh. Oh oh. Tamam. Saklambaç videosunda her şeyi konuştuk. <laughs> Şimdi yarışma başlasın mı?
Evet.
Şimdi kaça kadar sayacağız?
Ben ebe olacağım. İlk 40'a kadar sayacağız.
Ha, gönüllü ebe. Evet.
40'a kadar.
O zaman ebelemek yok mu?
Ama eğer o zaman bulunduğumuz yerde kalacağız.
Yok.
Ben de oynuyorum.
Evet.
Tamam mı?
Sigma, sigma boy, sigma boy, sigma boy.
Hadi bir öyle deneyelim. Bir tur öyle de deneyelim bakalım. Güzel olacak Melina'nın dediği gibi yapalım. Bak Artun sobe yatağı yokmuş, tamam mı Artun'cum?
1. Tamam.
Kaça kadar sayacaksın?
40'a kadar sayayım.
40'a kadar. Tamam. Hadi bakalım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40.
Herkes bir yerlere girsin. Melina, birbirimize ayrı yerlerde duralım. Sen burada o zaman ben de.
Önüm, arkam, sağım, solum sobedir. Saklanmayan ebedir. Söz bile. Artın bulundun. Sobelemek yok zaten.
Ama nasıl yazılmış?
Çok iyi bu arada, çok ciddiyim.
Sigma, sigma boy. Ben nerede olduklarını çok hemen biliyorum.
Ben şimdi anneannemle bulurum. Anne nereye girdin?
Aslında ben sobelerdim biliyor musun? Sobelerdim aslında sen oraya odaya gidince.
Hayır. Ben böyle yapar.
Melinay öyle dediği için yani yoksa buradan koşup gidebilirdim.
Yani ben de onun rahatlığıyla oynarım ona bakılırsa.
Evet yani. Yani aslında sobeleyebilirdim.
Ben de sobelerdim.
Neyse.
Ben de onun rahatlığıyla oynarım.
Buraya aç.
Değişik bir <laughs> saklambaç. Artuncuğum, ablan arıyor. Sen bırak.
Böyle ver.
Ablam yapma yapma.
Artun sen yanıma gel. Bak ben burada bekliyorum bak. Ablanın peşine bakalım. Kendisi bulacak ablan.
Sayma ben. Yokmuş.
Sayılmaz.
Nasıl olsa koşma yok bunda.
İşte buldum seni.
Er geç bulacaksın.
Bulurum ki.
Sigma, sigma, boy. Boy, sigma, boy.
Aa, nerede bu ya?
Çık çık.
Neredeymiş? Oo, iyi yere saklanmışsın Melinay. Bravo. Şimdi kim saklambaç ebe olacak?
Anne o zaman hiç ebeleme olmasın.
Ha?
Hiç ebeleme olmasın ya. Böyle daha eğlenceli.
Böyle daha mı sevdiniz? Bana da böyle çok
Evet.
İyi misin anne?
heyecansız gibi geldi.
İyi misin?
İyiyim. Heyecansız gibi geldi böyle.
Ben böyle daha çok seviyorum. Bu olacak ama.
İyi hadi böyle olsun bakalım. Bu seferki böyle olsun. Hadi Artun ebeymiş şimdi de. Hadi bakalım.
Say 40'a kadar. Hadi bakalım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40.
Değişik bir saklambaç. Oraya giremeyeceğim bize. Dur dur açayım şunu. Gir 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 gir. Giremiyorum. Çok da gitme geriye.
Ön arkam sonunda da saklanmayan evde böyle. Şırıbın merdiven var. Selam abliş.
Otele çekeyim ben de şöyle.
Arkadaşlar böcekler gibi.
Selam abliş.
Ya nasıl buldun ya?
Selam anne.
<laughs> Selam.
Bu sefer herkes ama kolay yerlere saklandı.
<laughs>
Yo, ben buraya saklandım. Bu kolay mı?
Bir baktım bayağı hızlı saydın ya.
İtir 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 anneciğim. Aferin.
Çok hızlı saydın.
Tamam.
Oh. Tamam ben geri kalanı hallederim. Bırak kalsın öyle.
Ablam sayıyor.
Bir, iki, anne olsun.
Eşi ablan olmadı mı biraz önce? Melinay'da şimdi sıra. Bir Melinay yapsın.
Ya anne hayır.
Hayır ama Melinay'da sıra lütfen.
Ya ben.
Sonra da bende. Sonra da kapatacağız ondan sonra videoyu.
Hayır, tamam.
Hadi bakalım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
Ya ama ben çok yavaş saymıştım.
Yavaş yavaş say. Yavaş yavaş.
9,
Sesli.
12, 15, 17, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30,
Artun ne yapıyorsun? Nereye gireceksin? Oraya mı gireceksin? Ay dur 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 dur. Acıtma sakın bak bir yeri kendini. Allah kızım orada ne arıyorsun Melinda?
O ne
31,
Ay orası olmaz. Orada çok görünüyorsun.
5, 36, 37, 38, 39, 40.
Orası görünüyorsun. Kabak gibi ortadasın. Gir tuvalete.
Önüm arkam sağ solum sobe. Saklanmayan ebe.
Ay.
Aa, tuvalettesin. Benim o. Abla, ebe. Aa. Diğerler nerede lan? Anne!
<laughs> Ay buldu beni.
Artık kesin perdenin arkasındadır.
Bilmem artık bak.
Ya.
Ya anne.
Ne oldu?
İnşallah orada yağ yoktur.
Ne yağı?
Sudur değil mi?
Nerede?
Şeyin altına girdim.
Artun neredesin?
Neyin altına girdin kız?
Bak burada.
İnşallah yağlanmamışımdır.
Merhaba.
Nerede, nerede?
Nerede ya?
Artun çok güzel bir yere saklandı, ben gördüm.
Üstte mi saklandı be?
Çok güzel bir yere saklandı.
Komik mi? Aa! Ben orada seni bul. Aa! Ben baktım burada değil.
Alkışlıyorum.
Selamünaleyküm.
Selamun aleyküm. Bak.
Aleyküm selam.
Hadi gel. Bak gördün mü?
Tamam. Anne bak yavaş yavaş say, tamam mı?
Şimdi sıra bende.
Evet ama bak çok yavaş yavaş say.
Ay, anne Mine ablam birden 9'a başlıyor.
Tamam. 40'a kadar. Bak. Olmadık tehlikeli yerlere girmek yok. Anlaştık mı?
Belki Mine ablam ikisi.
Merhaba.
Anne bak yavaş yavaş.
Hadi. Bak ben böyle dönüyorum ama gözümü kapatıyorum, tamam mı?
Bak aşırı yavaş. Çok yavaş.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Daha yavaş. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39 ve 40. Hadi bakalım. Önüm arkam sağım solum demiyorum. Çünkü sobe yok. Şimdi buraya bakalım. Burada yoklar. Şöyle yoklar. Evet, yok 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 yok. Çıkalım. Şurada olabilirler mi? Burada da yoklar. Burada da yoklar. Burada da yoklar. Şimdi önce bu taraftan başlayalım. Burada yoklar. Burada yoklar. Bakalım koltuğun arkasında var mı? Artun ikinci yeri aynı yere saklanmaz tabii ki. Perdenin arkasında yok. Bu perdeye bakalım. Yok. Balkona çıkmış olabilirler mi?
Bak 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 bak. Güzel yere saklanmışsın. Tebrik ederim anneciğim. Gördüm seni.
Ya ama anne ya çok hızlı saydın.
Ne? Hızlı mı kız? Yavaş yavaş saydım 40'a kadar.
Benim saklanacağım yere.
İzlersin videoyu.
Benim saklanacağım yere Melinay Artun saklandı.
Oh, tamam bir şey olmaz, hadi çık. Sen de çok zor yere saklanmışsın. Vallahi yani çok zor yere saklanmışsın. Tebrik ederim.
Atlayayım mı aşağıya?
Oldu canım.
Tamam.
Pembe Panter, sen niye saklanmadın? Hı? Sen niye saklanmadın?
Hadi ya hızlı. Sonra ben olacağım yine.
Ta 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 tam.
Nasıl yer?
Artun gerçekten yani siyah gömleğinle görünmüyordu. Nerede hava biraz daha kararsa.
Beni de bugün anne böyle giydirdin.
Hı?
Böyle giydirdin.
Artun'u da gördüm zaten.
Cıvıl cıvıl.
Cıvıl cıvıl. Ne güzel işte, güneş gibi o.
Benim giyeceğim yere Melinay girdi.
Ta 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 tam. O da zor yere saklanmış ama onu da gördüm.
Aynen kanka aynen.
Ama hepiniz bak, üçünüz de var ya çok güzel yere saklanmışsınız. Tebrik ederim.
Anne hadi ya.
Bravo.
Bir tur daha herkes. Herkes bir tur.
Anne havuza gidelim
Herkes bir tur yaptı.
Ya anne hadi herkes bir tur daha.
havuza. Havuz.
Bak havuza gidelim diyen var.
Ya anne ya.
Yemek saati yaklaşıyor.
Git.
Ama bak havuza gidelim.
Neyse bir düşünelim, bir şey yapayım dur. Videoyu kapatalım, bir düşünelim dur. Tamam. Konuştuk aramızda, istişare yaptık. Melinda'nın bir tur daha neydi? Ebe mi oluyorsunuz o zaman Melinda?
Anne ben ışığını açtım.
Ebe.
Bakın.
Tamam. Ebe olmasına karar verdik. Kardeşleri de kabul etti. Tamam. Sen şimdi bir tur daha oynayacağız yani. Sonra bitiriyoruz, tamam mı?
Tamam hadi. Anne bak doğru düzgün yere saklanıyor.
Anne bak ben kral gibi yere saklanacağım.
Ben güzel yerlere saklanmaya çalışıyorum tamam yani. Hadi.
Anne bak ben kral gibi bir yere.
Tamam. Son tur. Tamam Melinda'cığım.
Tamam.
Son tur.
Anne benim olduğum yeri
1, 2,
Tamam.
söyleme gel.
3, 4, 6,
Yok hadi. Artun oraya ablan saklandı biraz önce, biliyor musun? Aynı yere saklanma bence.
7, 19, 20.
Hadi yer kalmadı mı?
Susun.
Ay.
Duyuyorum.
Ay dur. Duyuyormuş bizi.
21, 22, 23.
Kız saat bir şey geldi.
Susun ya.
Daha bir saklanamadık. Ne yapacağız? Tamam.
24, 25, 26, 27,
Gir sen de bir yere. Hey, ben nereye saklanacağım? Ben nereye?
26,
Şuraya saklanacağım mecburen. Başka yer kalmadı.
39, 40 oldu.
O yatak odasında. Aa, o annem değilse ben de Cenk Tosun. Şimdi adım ismini var. Anne öyle mi duruyorsun ki? Aa, beni gör diyorsun.
<laughs> Gerçekten ben perdenin arkasındaydım.
Bak şöylesin sen.
<laughs> Allah Allah, nasılmış bakayım. İçten <laughs>
Böyle.
öyle mi? Ay işte bileyim, içeriden görünüyor.
Evet.
Ay dışarıdan nasıl görünüyorum? Nereden bileyim kızım? <laughs> O kadar ben şişko muyum ya? <laughs> Hay Allah, telefon demek ki yapmış öyle.
Ya.
Artun.
<laughs>
Kapatıyoruz seni, gelme.
Artun da bulundu.
Melinay. Tuvalet yedi.
Çık.
Tuvalette.
Tamam mı?
Evet.
<laughs> Tamam.
En kötü ne yapsın?
Gönlün oldu mu kuzum?
Aldım.
Tamam. Hadi videomuzu kapatalım. Evet.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, sizi çok seviyoruz.
Size çok
Kanalımıza abone olun arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz.
Anne, 3 dilimde atlayacağız böyle.
Kızım nereye atlayacaksın? Sen o zaman buraya gel hadi. Orada bay bay yap. Buraya buraya, hayır. Buraya gel, yatağın üzerinde hadi. Hadi trambolin gibi hadi.
Çelinize, çelin hayal.
Evet arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın.
Çelimler çaktı like.
Kanalımıza abone olun.
Pilin pilin 1, 2, 3.
Sizleri çok seviyoruz. Bay bay. Hoppa, atla sen de. Hoppa, sen de atla. Haydi bakalım.
Bye bye.
Bay bay.
Bye bye.
Bay bay.